Öyle bir zaman geçirdim ki, öyle güzel kendime geldim ki, huzurdan sarhoş olup iliklerime kadar sevgiyle doldum. Mutluluktan dans ederken bulutlara hoparlör yerleştirip tüm dünyaya duyurmak istedim. Sonra, sonra ne gerek var dedim. Arı gibi olayım, balımı versem yeter, vızıldamasam da olur. Şimdi perdeleri yıkayıp camları mı sileyim, sırt çantamı toplayıp bir yere mi gideyim? Perdeler beklesin. Yolculuk zaman meselesi. Gitmekse belki de bir ütopya sadece. Oysa güneşin doğduğu her yer çok güzel. Var olmak ne büyük lütuf. Artı biraz felsefe, sinema, sanat, dahası güzellik, dahası hayat. İnsana insanlığını hatırlatacak kadar muazzam bir tokat. Kışın ortasında ruhumla yüzleştim ansızın ve emin oldum ben duygusuz olan her şeye Fransızım. Sürpriz başlangıçlar, sürpriz bitişler, bir takım yanılgılar ve ani vazgeçişler. Yenileniyorum her dakika, müjdemi isterim Kafka. Bu sabah Gregor Samsa harika bir rüyadan uyanınca kendini çok güzel bir insan olarak buldu. Umuda koşanlar yolda karşılaşırlar.